Bursa'da Zaman, Tarih ve Mekan kanalına hoş geldiniz. 20 Ocak 2026. 2026 yılının ilk videosunu çekiyorum. Geçen sene Aralık ayında Yıldırım Külliyesi'ne gelmiştim. Yıldırım Camii'ni anlatmıştım. Etrafını. Fakat buraya bir vakit bulamamıştım. Yıldırım Türbesi'ni göstermeden, video anlatmadan olmaz diye düşündüm. Ve sizler için bugün Yıldırım Bayezid'in türbesine geldim. Kısaca Yıldırım Bayezid'den bahsetmek istiyorum. Osmanlı padişahlarının 4. Osmanlı padişahı olarak geçmektedir. En büyük zaferlerinden bir tanesi de Haçlılara karşı Niğbolu Savaşı'nı kazanmıştır. Niğbolu Savaşı'nı kazandıktan sonra damadı Emir Sultan Hazretleri'ne Bursa'ya 20 tane cami yaptıracağını söylemiştir. Emir Sultan Hazretleri de der ki 20 tane cami yaptıracağına 20 kubbeli büyük bir cami yap. Yani bugünkü Ulu Camii'yi yaptırmıştır. Ulu Cami yaptıran da aynı zamanda Yıldırım Bayezid Han Hazretleri'dir. Şu yukarıda gördüğünüzde Yıldırım Bayezid Camii'dir. Bu da Yıldırım Medresesi olarak geçmektedir. Bir dönem Yıldırım Belediyesi tarafından onarılan ve yaptırılan külliye olarak geçmektedir. Evet, türbenin içine girip de size türbenin içinden de videomu göstererek devam etmek istiyorum. Osmanlı mimarisine göre ilk revaklı türbe olarak geçmekte ve önemli bir yere sahiptir. Evet, burada ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Eskiden ayakkabıyla giriliyordu. Restorasyondan sonra artık ayakkabıyla girilmiyor. Şurada bir kitabe var. Kitabeyi size göstermek istiyorum. Kitabede de Türkçe çeviri yapmak istersek oğlu Mehmet Çelebi tarafından inşa edildi yazılmaktadır. Bakın türbe açık mı? Evet, açık. Selamünaleyküm.
Evet, ikindi namazı okunuyor. İkindi ezanı okunuyor. Türbenin içine girdim. Şöyle ilk başta size Yıldırım Beyazıt'ın türbesini göstermek istiyorum. Şöyle yakından da göstereyim. 1354-1403. Burada Yıldırım Beyazıt'ın eşi yatmaktadır. İki tane sanduka var burada. Kimin yattığı belli değildir. Kaynaklarda o şekilde geçmektedir. Evet, burada da Şehzade İsa Yıldırım Beyazıt'ın oğlu yatmaktadır. Türbe içi görüntü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir araştırma yapmışlar. Biliyorsunuz Bursa'da 6 tane Osmanlı padişahı var. Yalnız en az ziyaret edilen Osmanlı padişahı Yıldırım Bayezid Türbesi olarak bir istatistik tutmuşlar. Bir önemli bilgi vermek de şunu istiyorum. Bildiğiniz gibi 1402 yılında Ankara Savaşı oluyor ve Timur'a yenik düşüyor. Yanlış hatırlamıyorsam Alaşehir Konya tarafında cenaze oluyor. Daha sonra oğlu buraya türbe yaptıktan sonra buraya defnediliyor. Evet, türbe içinden çıkıyorum. Şuradan türbe dışından medreseye son defa göstermek istiyorum. Evet, Bursa'dan Yıldırım'dan, Yıldırım Türbesi'nden herkese iyi günler, herkese iyi gezmeler. Bursa Mekan 1326.